Dırın, dırırırırın, dırırın, dırırırırın, dırırın, dırırırırın, dırırın. Hey, beni hemen upgrade'lendirin. Ama biz seni zaten upgrade ettik. Büyük robot. Yani Titan robot yani. Bunun ismi Titan robot muydu? Evet, Titan robottu. Evet, Titan robot. Bak seni sonra upgrade edeceğiz. Sonra şey yapacağız. Anladın mı? Yani seni upgrade ettik. Tamam ama benim biraz kafam karıştı efendim. Ya ama Titan robot. Hadi seni çıkartak ya. Tamam mı? Evet ya, hadi beni çıkartın şuradan ya. Çok sinirlendim ya. Öf. Ya kanka ya, buradaki ışıklar da ne ya? Kanka şuraya bak, Titan robot. Oğlum o ne? Kaçmamız lazım. Kanka geliyor. Kanka. Hayır. Ezecek. Kaç. Wow. Aa. Oğlum koca Titan robot mahvoldu ya. Kanka arkana bak. Hayır. Hayır. Kanka. Çok kötü bir durum. Ne yapacağız? <laughs> Kanka bu şakaydı. Titan robot şu an hala geliştirilmede. <laughs> Bu tuzaktı. O zaman siz nasıl bu kadar hızlı robot yapabiliyorsunuz? Bu ışıklı çok iyiymiş ya. Ya çok kolay. Kopyalıyoruz, kopyalıyoruz. Bir robotlar, biz robotlar ileri teknolojiyi bulduk. İleri teknolojiyi. Aa, kanka kol geldi. Kanka kol geldi. Kanka o- olamaz. O. İş. Allah'ım. Kanka. İçim ürperdi ya. Bu ne biçim şakaydı ya. Git be.